İstemem, sen kofmayan günü neyleyim, neyleyim sensiz baharı, sen doğmayan günü neyleyim, neyleyim sensiz ben dünya. Senin tenine değmeden gelen yağmuru istemem, meltemi istemem, seni parlayacaksa parlasın yıldızlar, sana yanmayan yıldızı da istemem. Bülbüller söyleyecekse seni söylesin. Senden okumayan bülbül olsa dinlemem. Özlemim sen olacaksa yansın yüreğim. Sılası sen olmayan gurbeti istemem. Vatanı istemem. Bir ateş yakacaksa beni kalbimden. Senin aşkın ateşi yaksın. Senden gayrı başka bir aşkla kül olursa kalbim. Bu kalbi istemem. Ateşi istemem. Koru istemem. Seni göremediğim vahalar bedelilerin olsun. Ben senin çölünü isterim, su istemem. Sana çıkacaksa durmaz yürürüm. Sonu sen çıkmayan yeri istemem, yolu istemem. Ben gönüllü bir köleyim, kulağımda küpem. Kalbini fethedecekse geçerim bin Sinayı birden. Yoksa Nime, bu fethi istemem, Mısır'ı istemem, cihanı istemem, ben Sultan Fatih'im, önümdeyim İstanbul'un. Um. Yakarım bu şehri yüzünde bir tebessüm için. Yoksa gül yüzünü güldürmeyen sultanlığı istemem. İstanbul'u istemem. Ben bir gayet Yunus'um. Yazdığım sensin, yandığım sen. Senden gayrı bir aşka ben kalemi istemem. Kağıdı istemem. Ben senin ümmetinim. Sensin benim efendim. Senden gayrı, senden başka efendi istemem. Sevgili istemem, istemem. Fatih Sultan Mehmet Han.